otuz bir Ekim'de gece yarısı doğanlar dünyanın dört bir yanında yedi milyarıncı bebek olarak tarihe geçti. Türkiye'nin talihlisi ise Ankara'da doğan Efe bebekti. Anne babası Efe'nin ne kadar şanslı olduğunu bugün anladı.
Hiçbir şeyin farkında değil. Henüz üç günlük Yusuf Efe. Ama dünyanın en şanslı bebeklerinden biri o.
Masrafları vardı, sigortası, hastane, hepsini düşünüyorduk ama şanslı oldu.
otuz bir Ekim'de Ankara'da dünyaya geldi Efe bebek. Birleşmiş Milletler'in kararıyla da yedi milyarıncı çocuk oldu. Dünyadaki yedi milyarıncı bebeklerden biri. Türkiye'nin şanslı bebeği.
İnşallah bütün bebekler yedi milyarıncı gibi olur.
on sekiz yaşındaki genç anne Gamze ve yirmi bir yaşındaki baba Mustafa Özdemir'in bebeklerinin üniversite dahil tüm eğitim masrafları Türk Eğitim Derneği tarafından karşılanacak.
Dünyada seçilmiş olan yedi milyarıncı bebek olarak diğer beş arkadaşıyla bir gün yan yana geldiği zaman iyi bir yabancı dile sahip olmasını ve boynunun dik olmasını arzu ediyoruz.
İnşallah depremde annesi babası kalan çocuklar da bizim çocuğumuz gibi şanslı olurlar.
Bununla da sınırlı değil Efe bebeğin şansı. on sekiz yaşına kadar tüm sağlık masrafları da yine Ankara'daki özel bir hastane tarafından karşılanacak.
Rüyada gibi aynı. Mutluyum. Hem kendi çocuğum için hem torunum hem gelinim için çok güzel şeyler oldu. Torunum şanslı. <laughs>
Doğumu yüzleri güldürmeye yetmişti elbette. Ama genç baba ve anne nasıl büyüteceğiz, okutacağız diye kara kara düşünürken Yusuf Efe onlara da şans getirdi. Efe'nin eğitim masraflarını üstlenen T E D Koleji babaya da kadrolu iş verdi.
Şimdi sigorta olarak işe başlayacak.
Hayat artık normale dönüyor, biz de normale dönüyoruz. Sırada çok tıklananlar var.